A101 haftanın yıldızları 10 lira üzeri alışverişlerde indirimler hafta sonu başladı. 10 Temmuz 2025 tarihine kadar geçerli gıda ürünlerine ve temizlik ürünlerine hep birlikte bakalım. Murat Bey tam yağlı kaşar peyniri 500 gram 199 lira. Birşah homojenize yoğurt 3 kilogramlık kovası 107,50. Peynes süzme tam yağlı taze beyaz peynir 1 kilogramlık kutusu 129 TL. Ahir yarım yağlı taze beyaz peynir 750 gramlık ambalajında 119,50. Videomuzun başındayken minicik hatırlatalım. Videoyu beğenerek, abone olarak, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Çok teşekkürler her birinize şimdiden. Keskinoğlu dondurulmuş poşetli bütün piliç 910 gram 69,50. Hasata Gönen baldo pirinç 2 kilogramlık ambalajı 164,50. Güven Asa natürel sızma zeytinyağı 3 litrelik tenekesi 645 TL. Komili ayçiçek yağı 5 litre 369 TL. Sleepy yüzey temizlik havlusu yüzlü paketleri 75 TL. Pril bulaşık deterjanı 4 kilogramlık bidonu 159 lira. Omo Express Fresh sıvı deterjan 1480 ml 164 TL. Torku labne peynir 450 gramlık büyük kutusu 85 TL. Ekici top peynirim 250 gram 89,50. Murat Bey burgu peyniri 200 gram 89,50. Pınar labne peynir 400 gramlık kutusu 77,50. Murat Bey topi peyniri 200 gram 89,50. Ahir yarım yağlı beyaz peynir 650 gramlık kutusu 119 lira. Bahçıvan krem peynir 500 gram 89 lira. Torku Frema kakaolu fındık kreması 400 gram 59 TL. Bolmix reçel 380 gramlık kavanozu 37,75. İçim Lifalif yulaf ezmesi 500 gram 49 lira. İçim Lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi var. 350 gram, bu da 49 TL. Şimdi arkadaşlar tadım kuru yemiş ürünlerinde indirimler var. Kabak çekirdeği 76,50. Ay çekirdeği 42,50, tuzlu, tuzsuz, bol tuzlu. Tadım tuzlu yer fıstığı 39 lira. Piliç şinitzel Lezita marka 77,50. Nescafe klasik kahve 100 gram 99 lira. Nescafe Coffee Mate kahve beyazlatıcı 69,50. Nescafe Matinal kahve 100 gram 99 TL.
Schwarzkopf'tan palet göz alıcı renkler saç boyaları siyah, kahve, kızıl, sarı, kumral her şey var. 89,75. Gıda ürünlerine bakalım arkadaşlar şimdi. Çokça domates salçası 830 gramlık teneke kutusu 34 TL. Blendax şampuan 500 ml 94 TL. Kanala yeni gelenler, videoyu izleyenler, beğenenler, yorum yazanlara ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun destekler için. Dalin bebek şampuanı 700 ml 99,75. Porçöz pas ve kireç çözücü 1 litre 54,90. Ekici üçgen peynir 8 porsiyon 35 TL. Lavaş küri üçgen peynir 39 TL 8'li. Pınar krem peynir 400 gramlık ambalajı 75 TL. Namet hindi füme 110 gram 37,50. Nesquik Choco Kare kakaolu tahıl gevreği 310 gram 30 TL. Nescafe Latte 8'li 59,50. Nescafe Taster's Choice kahve 100 gram 135 TL. Sek çikolatalı süt 200 ml 17,95. Ülker bebe bisküvisi 1 kilogramlık kutusu 99 TL. 10 TL üzeri alışverişler A101 marketlerin geleneksel fırsatları kampanyalarıdır bilirsiniz. Şok mağazalarında 25 lira üzeri alışverişte kasada ayrıca indirim olur. A101'de bu 10 lira ve üzerinde geçerlidir. Tambol çikolatalar kahve dünyasının 45 TL. Tambol Antep fıstığı krokan dolgulu var 100 gram 65 TL 10 lira üzeri alışverişte. Tambol badem krokan dolgulu 100 gramlık çikolata ise 50 TL. 10 lira üzeri alışverişte Bioblas onarıcı şampuanlar var. Keratin, biyotin, işte argan, badem yağı, çinko, kafein 135 TL'ye geliyor. Privacy kadın erkek deodorantlarda 90 TL. Duru duş jeli 650 ml 10 lira üzeri alışveriş yapanlara 70 lira. Yine diğer bir temizlik ürünü Asperox Sparx Diamond bulaşık makinesi kapsülü 40'lı paketi 150 liraya geliyor 10 lira üzeri alışveriş yapanlara. Buket çay seti Love 12 parça 6 tane tabağı 6 tane bardağı 119 liraya geliyor. Devam edelim şimdi abur cuburlardan. Eti Ahenk gurme sütlü çikolatalı Eti Karam gurme bitter 17,50. Eti Hoşbeş gofret çeşitleri var. Fındıklı, çilekli, kakaolu 24 TL. Eti Burçak sütlü kremalı bisküvi üçlü, dörtlü paketi 55 TL. Eti Nero kakaolu kremalı bisküvi dörtlü paketi 59 lira. Eti Burçak tam buğdaylı bisküvi üçlü paketi 45 TL.
Eti Brownie Gold kakaolu kek 180 gram 75 TL. Benim o marshmallowlu çikolatalı bisküvi 65 TL. Kaç tane var içerisinde? Üçlü paket. Eti Tutku, çocukluğumdan beri bayılırım Tutku'ya, 17 TL. Eti Paykek çilekli şahane çikolatalı soslu fındıklı kek 95 TL. Şekli şahane. Eticin petibör soslu jöleli bisküvi 15,50. Eti finger bisküvi çaya kahveye bandırmalık 1 kilogramlık altılı paketi 99 lira. Eti Remix bu yeni ürünlerden arkadaşlar. 5 TL karamelli sütlü. Eti Maximus Loading Bar 14 TL. Eti Crux kraker peynirli ya da acı baharatlı 12,50. Eti Sos Bom çikolata soslu pasta 19,50. Eti Süt Burger ballı, muzlu, kakaolu, çilekli 12 TL. Eti Etimek 32,50. Bunun yazın böyle tatlıları da çok hafif güzel oluyor. Nescafe Express soğuk kahve 27 TL. Nescafe kahve çeşitleri üçü bir arada, üçü bir arada sütlü köpüklü, ikisi bir arada değişiyor. 7,50 tanesi. Nescafe kahve onlu. Burada da ikisi bir arada, üçü bir arada var. 59,50. Kahve çeşitleri cappuccino, latte, mocha 5,75. Torku kahveli sütlü içecek latte 19,50. Ülker Albeni kurabiyem 55 TL. Dankek çilekli tart kek 54,50. Kadayıflı Dubai çikolatası Ülker'den 58,50. Dankek çilekli mini tart kek 35 TL. Altın Başak 38 lira beşli. Hobi fındıklı bar 65 TL. Çizi peynirli susamlı 31 TL. Karamio 17 TL. Coco Star 7,50. Kat Kat çilekli 6,50. Yumuşak şeker Yupo Ülker'den 14 TL. Bubble mini sakız 32 lira. Son ürün de buydu arkadaşlar. Çok teşekkürler destek olanlara, beğenenlere, yorum yazıp abone olanlara. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.